Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün taş açma etkinliği için karşınızdayım. Mor taşlara 2x etkinlik olduğu için sadece mor taşları açacağım. Bir tane takipçi hesabı, bir tane de kendi hesabımda açmak üzere yaklaşık 55-60 tane mor taş açacağım. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Evet, başlayalım. Burada 20 taş varmış. Hadi bismillah. Böyle yavaş yavaş açınca dedim efsanevi verecek ama vermedi. Boş yerimiz yokmuş. Hemen tekrar deneyelim şansımızı. Mörtülü gala iyi oldu. Gezgin Tuak. 2x etkinlik var. Epik karakter bile zorla geliyor. Evet, geldik benim hesaba. 35 tane taş varmış. 26. Önce şu yerimizi bir açalım. Evet, yeterli olacaktır. Bu arada bu füzyonu yapmıyorum. Çok hoşuma gitmedi füzyon karakteri. Evet. Bismillah, başlıyoruz. Evet, hadi Ursula geldi. Demitya geldi. Çok iyi. Savaş dökümcüsü var. Ursula iyi oldu. Yani Yani muhtemelen arenada 3 vs 3'te kullanırım diye düşünüyorum. Evet, 2x varken diğerlerini de açacağım. Daha Efso beklemiyorum. İnsan yiyen çok iyi. Ama artık güzel epikler gelirse müteşekkir olurum. Wixwell olmasaydı bu insan yiyene çok sevinirdim ama ölümsüz takım için insan yiyen çok başarılı ama ben de sonsuz kalkan takımı olduğu için çok ihtiyacım olmayacak insan yiyene. Belki bunu arenada da kullanma durumum olabilir. Hadi oğlum epik ver bari, güzel epik. Can öldü bilmiyorum. Ve son 5 tane. Abin geleydi ya. Tipsiz. Evet, galiba başka epik çıkmayacak. Hadi güzel bir epik. Ölüm bekçisi Kafra. Tırt. Evet, son taşımızı da açıyoruz ve nadir. Evet, hemen şu Ursuga'mızı bir inceleyelim. Endeks. Neydi? Barbar mıydı? Bende de barbar kaynıyor anasını satayım. Evet, Ursuga grup savaşları, arena savunması, arena saldırısı. Dediğim gibi arenada bunu kullanırız. Aktif beceri bloklama. Şimdi şunu koyalım. Şunu da geçelim. Evet.
Evet, tamamdır. Yani en azından bir taş açma etkinliği boş geçmemiş oldu. Neyse ki o ikinci gayet iyi. İlk üçe girsem kafi benim için. Belki şu Efsu kitabı almak için 4100'e kadar çıkartabilirim. Bakalım. 850 aynen çıkartırız. Güzel. Evet arkadaşlar, bu zamana kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir taş açma etkinliğinde veya herhangi bir Raid Shadow Legends videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.